Şu an F5 atıyorum arkadaşlar. Şu an 2500 takipçi var gördüğünüz gibi. F5 attım. Gördüğünüz gibi 37.600 takipçi oldu bile. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap 47.800 takipçi olmuş bile. Hatta şöyle hemen bir F5 atıyorum. Kendiniz kontrol edin. Gördüğünüz gibi 47.800 takip. Arkadaşlar selamlar herkese. Daha önceki videolarda sizlere çoğunlukla Instagram takipçi hilesi ve YouTube abone hilesi gösterdiğimi fark ettim. Ve sizlerden çok istek geliyordu. Ücretsiz şifresiz TikTok takipçi hilesi videosu gelsin. Bu videoda sizlere hem ücretsiz hem şifresiz bir şekilde TikTok takipçi hilesi yapabileceğiniz bir site göstereceğim. Bu site sayesinde hem TikTok beğenilerinizi de artırabilirsiniz, TikTok izlenmelerinizi artırıp keşfete de düşebilirsiniz. İsterseniz TikTok takipçisi artırabilirsiniz ve bu işlemi ister ücretsiz, hiç uğraşmak istemezseniz ücretli de yapabilirsiniz. Zaten bu videoda rekor bir takipçi atacağız bir hesaba arkadaşlar. 50.000 takipçi atacağız. Ücretsiz şifresiz bir şekilde 50.000 TikTok takipçi sayısını artıracağız hesabın. Sizlere bu hesabın başlangıç sayısını, takipçinin artarken takipçinin artışını, her şeyini detaylı şekilde göstereceğim. Bu işlemi nasıl yaptığımı da sizlerin nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Yapmanız gereken tek şey videoyu dikkatlice izlemek arkadaşlar. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Evet, şu an TikTok takipçi hilesi yapacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 2500 takipçisi var. Bu videoda bu hesaba 50.000 takipçi kasacağız ve ücretsiz şifresiz bir şekilde. Sizler de bu TikTok takipçi hilesini ister ücretsiz şifresiz bir şekilde yaparsınız. İsterseniz hiç uğraşmak istemezseniz ücretli de yapabilirsiniz. Her detayını göstereceğim zaten şimdi ve bu hesabı 52.500 takipçi yapacağız. Belki daha fazla bile yapabiliriz. TikTok takipçi hilesi yapacağımız siteye geldik. Bu site sayesinde sadece TikTok takipçi arttırma işlemlerini değil, isterseniz YouTube abone ve izleme kasma, isterseniz YouTube abone hilesi de yapabilirsiniz. Ama bu videoda amacımız TikTok takipçi kasma olduğu için ben sizlere sadece TikTok takipçi hilesini göstereceğim. Burada zaten site kullanım videosu var YouTube abone hilesi için falan. Burada gördüğünüz gibi kayıt olma bölümü var. Kullanıcı adı giriyorsunuz. E-posta, şifre, kolayca kayıt olabiliyorsunuz. Telefon numarasına falan da gerek yok. Evet, şu an siteye de giriş yaptık arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi 3.457.000 jetonum var. Burada sizlerin amacı jeton kazanmak olacak. Burada bu arada bedava VIP kodu ve jeton kodu da var. VIP kodu çok işinize yarayabilir. Sınırlı sayıda kullanmaya çalışın arkadaşlar. Ben zaten açıklamaya da ekleyeceğim ekstradan kodlar. Onları da kullanabilirsiniz. Burada mesela abone ol bölümüne geldik. Başka kullanıcılara abone olarak, videolar izleyerek, görevler yaparak arkadaşlar jeton kazanabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Gördüğünüz gibi ücretsiz şekilde 89 jeton kazandık. Burada izlediğin kadar kazan bölümü var veya otomatik video izleme bölümü ya da 120 saniyelik videolar izleme bölümü ya da burada mesela görev yapma bölümü de var. Gördüğünüz gibi 1900 jeton, 1000 jeton.
Görev bölümündekiler de en az 1000 jeton kazandırıyor. Burada mesela 5000 jetonluk görev var. 50.000 jetonluk görevler bile var arkadaşlar. Diyelim jetonları topladınız. Burada mesela referanslar bölümü var. Referans bölümüyle bile jeton kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim mesela 49.148 referansım var gördüğünüz gibi. Bedava çok fazla sayıda jeton kazanmışım. Jetonları topladıktan sonra arkadaşlar jetonu bakiye dönüştür bölümüne geliyorsunuz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi 3 milyon jeton. Evet, şu an gördüğünüz gibi 3 milyon jeton bakiyeye çeviriyorum. Gönder yaptım. Ve 3 milyon jetonu başarıyla 500 TL'ye dönüştürdünüz dedi. Eğer sizin vaktiniz yoksa, uğraşmak istemezseniz burada bakiye yükleme bölümü var. Paymex güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İsterseniz banka havalesiyle de ödeme yapabilirsiniz. Daha sonra bu bakiye size hazır olarak eklenir. Bakiyeyi tamamladıktan sonra arkadaşlar market bölümüne geçiyorsunuz. Burada isterseniz Instagram takipçi hilesi falan da yapabilirsiniz. Tüm servisler VIP arkadaşlar veya YouTube abone hilesi veya burada da gördüğünüz gibi TikTok takipçi hilesi. Geçici süre indirimli özel kaliteli TikTok takipçi 50.000 paket. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada gene buluyoruz. Gördüğünüz gibi güncelleme özel kaliteli TikTok takipçi 50K. Evet, gene seçtik bunu. Şimdi sadece buraya profil linki gireceğiz arkadaşlar. Ve TikTok takipçi hilesi yapacağımız hesaba da geldik. Şu an son olarak bu takipçiye iyi bakın. Bu hesabın şu an 2500 takipçisi var. Bu videoda arkadaşlar uçuracağız bu takipçiyi. Bu şekilde profil linkini kopyaladık. Ve linki yapıştırdık. Ben robot değilim diyoruz ve sipariş verdik. Şu an F5 atıyorum arkadaşlar. Şu an 2500 takipçi var gördüğünüz gibi. F5 attım. Gördüğünüz gibi 37.600 takipçi oldu bile. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap 47.800 takipçi olmuş bile. Hatta şöyle hemen bir F5 atıyorum. Kendiniz kontrol edin. Gördüğünüz gibi 47.800 takip. Ücretsiz, şifresiz bir şekilde 45.000 TikTok takipçisi kastık bu hesaba. Daha takipçi artmaya devam ediyor. 50.000 takipçiyi de geçecek zaten birazdan. Bu işlemi sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.